Sevgili arkadaşlarım, çok ufacık bir ayrıntıyı gözden kaçırıyorsunuz. Aslında ben bu konuyu size anlatmadım ama muhtemelen kurslarınızda, dershanelerinizde, okulunuzda bu anlatıldı. Lütfen dikkat edin. Hemen o başlıktan bahsetmek istiyorum. Ne bu? Bu arkadaşlar anlatacağım şey dıkdik ve ecekacak sıfat fiil eki. Bu iki tanesine çok dikkat etmen gerekiyor. Sana bugün dıkdikle ecekacak sıfat fiil ekini anlatacağım, tamam mı? Sıfat fiil ekini anlatacağım. Hocam, bari sen bize öncesinde bir sıfat fiili söylesene. Arkadaşlar sıfat fiil, sıfat fiil, sıfat fiil. Bir diğer adı ortaç olan bir başlık. Ben öğrencilerime diyorum ki bu ortaçı görünce aklınıza Serdar Ortaç gelsin. Hani Serdar'ın S'si sana sıfatın S'sini çağrıştırsın. Ortaç neymiş? Ortaç deyince hepimizin aklına Serdar Ortaç geliyor arkadaşlar. Ortaç ne? Serdar Ortaç. Serdar ne? Serdar sıfatın işte çağrıştırmacısı, tamam mı? Sıfat fiilin diğer adı ne? Ortaç. Fiilimsiler üçe ayrılıyor. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. İsimin eş anlamı ad. Fiilin eş anlamı eylem. İsim fiil, ad eylem. Sıfat fiil ortaç, Serdar Ortaç'tan. Bir de zarf fiil var. Zarf fiilde bir diğer adı bağ fiil ya da bir diğer adı ulaç. Ulaç. Peki sıfat fiil. Arkadaşlar fiilimsiler daima fiile gelir. Fiilimsi. Kökleri her zaman fiildir. Fiile, fiile hepimizin çok iyi bildiği an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Fiilden sonra bunlar gelecek. Yeterli mi? Hayır, sakın. Fiilden sonra gelen her mış ekine sıfat fiil diyemezsin. Öğrenilen geçmiş zamanda olabilir. Fiilden sonra gelen her ecek acak sıfat fiil değil. Kip eki gelecek zaman olabilir. Ya da dı görülen geçmiş zaman olabilir. Yani zaman ekleriyle karıştırma. Kip ekleriyle sakın karıştırma. Tamam mı? Başlığımız sıfat fiilse bunun aynı zamanda ne olması gerekiyor? Bunun aynı zamanda sıfat olması gerekiyor. Sıfat nasıl oluyor? Sıfat nerede oluyor? İsmin önünde oluyor. Tamam mı? Şimdi bak.
Gelen çocukları tanıyorum. Çocuk isim mi? Evet. Nasıl çocuk? Gelen çocuk. Burası sıfat mı? Burası gelmek mi? Buradaki an ene ne diyeceksin? Sıfat fiil diyeceksin. Peki gelen çocukları demesek de gelenleri tanıyorum desek olur mu? Tabii ki olur. Gelenleri tanıyorum. Gelen çocukları demedin, gelenleri dedin. Bunun adına hatta biz adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Yanındaki isim düştü. Hani normalde adlaşmış sıfat diye başlık yapıyor muyuz? Yapıyorduk ya, niteleme sıfatı ve sayı sıfatında oluyor. Aynı şey. Arkadaşlar, sıfat fiille oluşturulanlar aynı zamanda niteleme sıfatı sayılır. Bunlar niteleme sıfatıdır. Tamam mı? Gelen çocuklar demeyip gelenler derseniz buradaki an ene de yine sıfat fiil diyeceksiniz. Yine bu fiilimsidir ama tamlama oluşturmamış diyeceksiniz. Mesela tanıdığım simalar vardı. Tanıdığım sima. Sima isim. Tanıdığım sima deyince dık dik sıfat fiil. Tanıdığım simalar yerine tanıdıklarım vardı dediğinizde buradaki dık dik nedir? Adlaşmış sıfat fiildir. Şimdi sevgili arkadaşım, bu konuyu sana anlatacağım. Bunu anlatmış saymıyorum, tamam mı? Ben bugün sana öğrencilerde çok sık görülen bir hatayı ortadan kaldırmak için bu videoyu çekeceğim. Şimdi çekiyorum. Bunu bir siliyorum. Bunu bir siliyorum. Bunun ekran görüntüsünü muhakkak almışsınızdır. Şimdi şu anası mezar dikecekmiş içinde en önemlisi, en çok dikkat etmem gereken hangisi diyorsan dık dik ve ecek acak. Bunun ikisi çok önemli. Tabii oradaki dık dikteki K yumuşayıp G, yumuşak G, ecek yumuşak G şekline dönüşecek. Tamam mı? İyi dinle, çok iyi dinle. Siliyorum tahtayı. Siliyorum. Bak şimdi. Lütfen kulağını aç. Beni çok iyi dinle. Beni çok iyi dinle. Şu an seninle bilenle bilmeyeni ayıracağız. Tamam mı? Arkadaşlar, dık dikle ecek acak. Bunlar fiilden sonra geldiğinde dık dikle ecek acak. Fiilden sonra geldiğinde burası yumuşayabilir. D, ece olabilir. Bak şimdi.
Buradaki d, buradaki ecek acak. Zaman eki olmayacak. Tamam mı? Görülen geçmiş zaman, gelecek zaman olmayacak. Zaman eki olmayacak. Zaman eki değilse, bunlar zaman eki değilse ve fiilden sonra geldiğinde sıfat tamlaması oluşturmasa bile bunlara sıfat fiil diyeceksin. Mesela diyorum ki senin yan odada, ağladığını duydum. Arkadaşlar kipeki nerede? Kipeki burada. Duydum. Duydum. Çekim değil. Bir dakika. Tamam. Duydum. Görülen geçmiş zaman mı? Evet. Dili geçmiş zaman mı? Evet. Arkadaşlar bakın. Şuradaki peki ne? Buna da görülen geçmiş zaman diyebilir misin? Hayır, diyemezsin. Ağlamak fiil. Buradaki dık dike sıfat fiil diyeceksin. Ama hocam sıfat yapmamış. Burada sıfat tamlaması falan yok. Olmayabilir. Hiç mühim değil. Sıfat tamlaması oluşturmasa bile ki peki değilse yapıştır buna sıfat fiil diye. Buna sıfat fiil diyeceksin. Mesela onun bu soruyu çözeceğine, düzgün yazalım, çözeceğine inanıyorum. Onun bu soruyu çözeceğine inanıyorum. İnanıyorum yüklem mi? Yor şimdiki zaman mı? Şuradaki ecek acak. Fiilden sonra gelmiş mi? Evet. Sıfat tamlaması yapıyor mu? Yok. Hiç sıfatla falan da alakası yok. Ama ben buna ne diyeceğim? Ben buna sıfat fiil diyeceğim. Mesela onun buraya geldiğini öğrendim. Onun buraya geldiğini öğrendim. Öğrendim yüklem. Şurası görülen geçmiş zaman ki peki. Peki hocam şuradaki ne? Onun buraya geldiğini deyince buradaki ne hocam? Fiilden sonra gelen dık, buradaki sıfat fiil. Ama hocam tamlama yapmamış. Yapmasın ya. Yapmasın. Sıfat fiil o. Tamam mı? Adlaşmış sıfat. Sıfat fiil var mı? Var diyeceksin. Var diyeceksin. Bunlar sıfat fiildir. Peki hocam Bu bilgi benim aynı zamanda nerede işime yarayacak? Bu bilgi senin aynı zamanda cümlenin yapısı sorulduğunda içinde bir yüklem ve fiilimsi olan cümleye girişik birleşik cümle diyorsun ya, işte o konuda da işine yarayacak. Bu cümlelerin içinde fiilimsi var. Bu cümleler yapısı bakımından girişik birleşiktir arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Peki. Diyorum ki onların buraya yerleşeceğini, onların buraya yerleşeceğini duymuş. Duymuş yüklem. Şuradaki mış öğrenilen geçmiş zaman, yani kip eki. Tamam, orası kip eki. Peki hocam onların buraya yerleşeceğini deyince hani yerleşmek fiil, bir de buraya ecek acak gelmiş ya, buna ne diyeceğim? Sıfat fiil diyeceksin. Bunun adına sıfat fiil diyeceksin. Peki arkadaşlar, bu bahsettiğim olay anası mezar dikecekmiş eklerinde en çok dikkat etmemiz gereken hangi iki ekte oluyor? İki. Dıkdik ve ecek acakta oluyor. Tamam mı? Tamlama oluşturmasa bile dıkdikle ecek acak cümlede fiilden sonra geldiğinde, ama dikkat et, bak dikkat et, ki peki değilse, yani görülen geçmiş zaman ya da gelecek zaman değilse ne yapıyoruz arkadaşlar buna? Sıfat fiil diyoruz. Tamam mıdır? Bence tamamdır. Çok önemliydi, çok önemliydi. Ekstra bir sorunuz falan varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kelime çalışmasına lütfen dikkat edin. Kelime çalışması için Instagram adresinde takip edebilirsiniz. Orayı da unutmayın. Evet, bence oldu. Kaç dakika olmuş Naz?
10, 11 dakika 6 saniye.
Tamam, gayet güzel, gayet güzel. O zaman beğeniyoruz ve Nazlı Hoca'yı takipte kalıyoruz. Görüşürüz.